Merhaba arkadaşlar, ben EMİRHAN YZ. Bugün sizler yine Roblox oynuyoruz. Yeni bir sans kutusu oyunumuz var. Bunu oynayacağız. Çok eğlenceli bu arada. Ben hemen bir kutu açtım. Dayanamadım. Böyle bir şey çıktı. Neymiş bu? Baya güzel. Özele basayım. Özele basınca şey mi geliyor? Ana dönüyor. Döne döne gideyim. Ne oluyor? Lan lan. Uçacağım mı acaba? Uçayım bir. Uçmuyor da. Özeli kapatsak olmuyor mu? Açalım özeli de gidelim. Basıyorum olmuyor bu. He. Şöyle ya. Döne döne gidelim, gezinelim buralardan. Acaba bu çok dönerse uçar mı? Sizce arkadaşlar yorumlara yazın bu arada. O kim ya? Niye kimse gel? O ne? Bu ne? Bunu kim attı? Bunu kimse canım mı gidiyor? Canım gidiyor. Kim attı lan bunu? Tabii sen mi attın lan yoksa? Gel lan buraya. Ha, yakınıma girme, sokarım. İçeri gel. Ne oldu lan? Hayalet mi çıktı? Galiba. Benim canım yavaş yavaş doluyor. Oğlum tek atan kılıç mı aldın? He? Alo, nereye gidiyorsun? Ne oluyor? Oyuna ne oluyor? Canım gidiyor. Hayır Sema gelme gelme, yok yok istem. Ne oldu lan? Arkadaşlar yukarıya kaldırırken ben niye döndüm? Neyse şuraya gidelim. Şuradan dermanlık yapıp alacağım arkadaşlar. Spiderman. <laughs> Neyse bunu alalım. Bu ne işe yarıyor bu? FBI. Şuraya bomba atın. Ne oluyor lan? Buraya bomba atılmadı ama. Tamam da ben gideyim şu ortaya seçeyim. Buraya bir bomba yağdırma yeri olsun. Şöyle oraya bir bomba yağ. Herkes bir şöyle bir ne oluyor lan desin. Gelin buraya, gel gel gel. Şu çizgiye yeter herhalde ya. Yani yaparsak şöyle. Alo. Kimsiniz? Buraya bomba yollasanız ya. Tam geliyormuş. Uçak nerede? Elinde bombam var. Bende de bu var. Ne çalışmıyor lan? Alo. Alo FBI mı? Şuraya bomba atsam bir şey olur mu? Hadi gelin herkes buraya toplar.
Ne yapacağım ben? Bomba at, bomba at. FBI yapın bu. Bomba at, bomba at. Alo FBI'm, buraya bir bomba alayım lütfen. Hacılar bomba alıyor, öleceğinizle. Ha, bomba bana niye geldi? Bombayı ben atıyorum, bombayı bana atıyorlar ya. Bu nasıl FBI şirketi? Gerçek silah değil. Rütbe. Arkadaşlar çaktırmayın. Şöyle atayım ya. Bu silah da çok güçlü. Mermisi bile gözükmüyor. Bakın lan, gel öldür gel. Selamünaleyküm. Nereye gidiyorsun lan? Elinde ne var lan? Hacı elinde ne var hacı? Hello. Vurayım. Adam benim elimi almış lan. Elimi ne cüretle alıyor lan evvel lan. Elim hala onda mı? Ana elim orada lan. Elimi almış tipe bak ya. Ana bir yer ondan çıktıydı, ne olduğunu bilmiyordum. Meğer her birisinin bir şeyini alabiliyor musunuz? O zaman ben şeyi alırım. Aha. Mesela süper taktik buldum. Çıkarsa adamın silah tuttuğu kolunu alacağım. Hem o silahla vuracağım adamın elindeki silahla. Hem de kolunu tutacağım. Adam vuramayacak. Hem de az hızlı gideceğim o pençe yüzünden. Hem de pençenin vurmasıyla daha iyi olacak. Bu ne lan? Ne işe yarar? Ana zıplıyormuş. Ana kuyruğum da oldu ya. Neyse. Özel yazıyor bunda. Neymiş özel? Özel ne özel? Basılı mı tutacağız? Ha, özel yazmışlar buraya, bir işe yaramıyor. Bunda da mı özel var? Ben basayım gideyim, şurada bir şey var, bununla gideyim. Uhu, çok güzelmiş. Savaş savaş savaş. Gel. Ne oldu? Attım gelemiyor değil mi? Ha? Bu ne lan, atmış tabantasını. Lan. Ekranımı dondurdu. Ne oluyor lan ekrana? Tipe bak ya. O nasıl silahmış? Ekranımı dondurdu. Aha geldi. Tamam. Şimdi ne olduğunu ben hiç söylemiyorum. Aşağıda herkes gördü, bir şey var. Ne var? Bomba mıydı lan bu yoksa? Bomba mısın lan sen? Patla bakayım. Ya bu bilin bakalım ne? Gül. Gölü var sandım ama gül değilmiş o. Uzaktan atıyorum, ne atıyor bu? Ben bomba mı atıyor? Tamdan tarama tüfek gibi de atıyor. Arkadaşlar ben gideyim şuraya bir yere çıkayım ağaçların yanına. Nereye gidiyorsun lan? Buraya değil, hayır. Buraya.
Niye gitmiyor? Git lan. Aha gidiyor. Dibine kadar soksam beni. Bir de en üstüne kadar atalım. Şuraya bir alsam. Ana gidiyor gidiyor. Bula bula buraya mı tuttun ya? Ben tam buraya gideceğim. Nereye tutuyor bu ya? Şuraya da tut bakayım. Tamam ağacın içine girdik. Biraz surlarına falan çıksak. Çıktık çıktık. Süper muazzam. Bomba Leylo. Bomba atıyorum. Alo. Ana ne oldu? Termotüfek de atılıyordu. Şimdi hatırladım. Ha ha ha, gelin lan buraya. Hiç kimse beni görmüyor. Ne oluyor? Hayır, ağacı vurunca ağaç yıkılmıyor biliyor musun? Ya buradan benim yerim az. Bu oraya benim yerim değil. Ha benim yerim bura. Holy House ne yazıyor? Burada bir şey yazıyor ya. Ben oraya atsam şöyle. Ne biliyor musun? Niye gitmiyor oraya? Özel alan olduğu için mi gitmiyor acaba? Ha bak buraya gitti. Buraya şöyle atlayayım boşluğa doğru. Boşluktan zaten seni elini ışınlıyor. Ha iki tane daha ışınlıyor. Bir tane daha çünkü üç tane yapabiliyorum. O kim? Ha bu ne? Bineyim bakayım. Hı. Ana ne güzelmiş ya. Ama dönmüyor. Özel de var lan. Özel neyse bilmiyorum. Özel bir şeyler mi yapıyor? Toyota'dır. Bağlı mı? Bağlı değil hadi. Ha şöyle. Selamünaleyküm. Otur. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Küfür. Çaktırmayın. Bomba mı atın la bana? Hayır. Hayır. Öldüm. Hayır. Hayır ya. Kancam gitti. Gittiğim yere çıkabildim. Bu ne ya? Ha bu ne? Hayvan çıkıp çıkıp duruyor bu ne? Ne yapacağız bunu? Burada dursun, yeni malzeme çıkınca ben buna bir vurmayı deneyeyim.
Vuracak malzeme. Uy, vuracak malzeme çıksın dedim, ne çıktı? Kesebiliyoruz mu seni? Ama doğum gününde olan atlardan değil misin ya? Bunlar kesilmiş. Ama kayboldu. Hep senden malzeme çıksam mı ya? Şöyle bir malzemeyi bekleyeyim. Ondan sonra geleyim. 2, 1, 0. Gel bakayım sen buraya. Sıcak. Ne lan? Uy. Ay savaşılıyor. Aa, şuradaki özele basınca ne oluyor? Bir şey olmuyor mu? Şu mu daha iyi? Bu mu? Aha, bir tane daha gelmiş. Hop, şunu da alalım. Oha! Bunun özel bir şey var mı? Ne zamanın ya? Çıkar bakayım elini. Tam acaba şu daha seksi gözüküyor. Bununla yapayım bence. Gelin bakayım buraya. Gel lan buraya. Şundan vursan acaba bu efektli mi efektli, bunu daha iyi yapmışlar. Tekin olması neden şey olma ihtimali var. Bu silah çok güçlü ya, ondan bunu ayrı yaptık. Ondan bunu değişik yaptıkları için bil demişler buna şey de ekleyelim neyse falan. Tek atıyormuş lan kırış. Gel lan. 1000 kişi bana tek gelsin. Yok lan gelmesin, şaka. Gel bakayım ne oldu? Silahsız geziniyor değil mi? Hava. Bu neydi lan? Bu kimden şimdi çakıldı? İşte o hileci mi ben bilmiyorum. Oyunda her sefer görüyorum yani ortalıkta geliniyor öyle. Ne lan böyle? Oha. Bu ne? Bula bulasın şey mi yaptınız ya? Ta oraya vuruyor mu? Tamam ben bunları nişan silahı gibi vururum bunları. Geleyim bakayım buraya. Nişan silahı gibi bir şey değil mi ya bu? Lan niye gitmiyor? Kim lan orada kocaman bir şey var. Gel lan buraya. Birisi var burada. Hep. Hep ya, hep ya, hep ya. Öldürüyormuş lan hemen. Gerçekten de vurabiliyorum. Şunu öldürün. Şuradaki yeşilli adındaki kişi. Selamünaleyküm kardeşim, ne yapıyorsun? Kafana vurayım mı? Da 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 da. Bir daha ben de alacağım elindeki silahı. Ne silahla dalga gibi bir şey oluşturuyor galiba ya. Tam bilmiyorum. Bu ne? Ya bunun ne olduğunu bilen var mı? Oyunda her sefer bu bana çıkıyor bu Roblox'ta. Normal. Sınanca şey oldu buna.
Ha, ne oluyor? Düşündüğüm silah mı bu? Bu silah çok iyi. Düşmana hasar veriyor böyle durmadan bas kaçıyor. Azıcık vuruyorsunuz kaçıyorsunuz gibi bir şey oluyor ama oyunun bak aslında. Niye vuruyorsun lan adama sen? Ciddiyim lan. Bir kıyafetini değiştir. Arkadaşlar oraya bakmayın. Ben burada ne yapacağım ben şimdi, bu ne lan? Uy uy dun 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 dun. Bunlara çıkılıyor mu bakayım? Ha, çıkılıyor. Parkur. Durmam parkuru yapayım diyecektim, olmadı ya. Neyse, bunlar neymiş? 1 2 0. Devam ediyoruz. Alalım. Alınmıyor. Şunu al. Al, aha almış. Arkadaşlar bunlar da son kutularımız olsun. Ne? Atılıyor mu lan bu yoksa? Bu ne? Ben bir sorsun. Hem şuna gidelim hızlıca. Ama ne oldu? Gel lan buraya sen. Vurmuyor. Vuruyor. Kalkan mı yaptı bu? Uy, kalkan yapıyor. Bakayım bak. Gel lan buraya. Ne oldu, kalkandan geçemiyor mu? Geçebiliyormuş ya. Neyse. Ana bu kaldı. Ana yere düştü. Ve videonun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bu videomuzda burada kaldık. Güle güle. Bay bay.